Bir diğer favorim de arkadaşlar Marvis markasının Klasik Strong Mint. Klasik sert nane özlü ağız çalkalama suyu. Fiyatlı bir ürün ama güzel bir ürün. Alkollü bir ürün. Nane oranı, nane aroması ve alkol aroması çok orantılı. Çok fazla ağız gargarası ya da ağız bakımı suyu kullanıyorum. Kanalımı izleyenler bilir. Çok fazla ürün var bende. Değişik değişik markalara ait. Şimdiye kadar kullandığım en lüks hissettiren ürün buydu. Gerçekten çok efsane bir tadı var. Ağzı cidden, cidden güzel ferahlatıyor. Ağzı yakmıyor. Alkol oranı çok orantılı. Beyazlaştırma etkisinden de ben memnunum açıkçası. Yani beyazlaştırma hissiyatı, diş fırçaladıktan sonra ağızda bıraktığı etki anlamında da ben bu üründen memnun kaldım arkadaşlar. Fiyatlı bir ürün dediğim gibi, ucuz bir ürün değil ama bence bu ürüne kesinlikle şans vermelisiniz diye düşünüyorum. Ağustos